Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün kesinlikle dünya malı konuşmayacağız. Bugün ev, araba, mal, mülk bunları konuşmayacağız. Arkadaşlar bugün bizi 9 ay karnında taşıyan, yemeyip yedirten, içmeyip içirten annelerimiz, bizim onca kahrımızı çeken annelerimiz hakkında konuşacağız. Herkesin annesinin anneler günü kutlu olsun. Az sonra atacağım video tüm ibrete alem olacak bir video. Bunu kesinlikle kaçırmayın derim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Bir isteğiniz varsa yorum kısmından belirtebilirsiniz. Zaten her gün araba videosu gelecek. Bir günü sadece şöyle bir video atalım dedik. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Anneler Günü vesilesiyle 1994'te kaybettiğim rahmetli annemin bir hatırasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine bu hatırayı 2008'de kaybettiğim rahmetli babam bize anlatmıştı. Hatırladıkça beni çok etkileyen bir hatıra. Ben de bunu bugün Anneler Günü olması vesilesiyle sizlerle paylaşmak istedim. Nurlar içinde yatsın annem ilk çocuğunu doğurduğundan bir ay sonra, yani benim ablamı hastaneye gidiyorlar. Çocuğun durumu gerçekten çok kötü. Rahmetli babam anlatıyor bana. Kucağımda diyor, çocuğun diyor nefes almadığını diyor anladım diyor. Öldüğünü hissettim ama diyor annen üzülmesin diye ona söylemedim diyor. Beraber doktora gittiğimizde doktor da bu çocuk ölmüş dedi. Başınız sağ olsun dedi. Annem de tabii çok üzülmüş, çok ağlamış. İlk çocuğu olduğu için çok etkilenmiş. Tabii bunun etkisinden uzun süre kurtulamamış. Geceleri Beykoz'da olanlar bilirler. Beykoz Stadyumu'nun yan tarafında Gazi Yunus Mezarlığı'na defnetmişler ablamı. Daha bir aylık bebekmiş. Rahmetli annem onun etkisinden kurtulamadığı için bu mezarlığa yaklaşık 1-1,5 kilometre uzaklıkta oturuyoruz biz. Gece saat 2-3'te babama söylemeden gencecik kadın çıkarmış gece tek başına o mezarlığın yanına gidermiş.
Orada ağlarmış. Yine bir gün böyle babam diyor, fark ettim mi onu engelliyordum ama işten geldiğim için yorgun oluyordum. Benim diyor uyumamı fırsat bilip tek başına çıkardı diyor. Bana hiçbir şey demezdi. Çünkü izin vermeyeceğimi bildiği için beni dinlemezdi diyor babam. Yine bir gün öyle gitmiş, mezarlığın başında ağlıyormuş. Mezarlıkta da o zamanlar gece bekçileri çok vardı. Yaşlı bir bekçi amca mezarlıktan ağlama sesi gelince korkmuş adamcağız. Yavaş yavaş yaklaşmış, bir bakmış ki genç bir kadın mezarın başında ağlıyor. Demiş ki, kızım sen ne yapıyorsun burada? O da demiş, amca demiş, ben çocuğumu yeni kaybettim. Onun etkisinden bir türlü kurtulamıyorum. Aklıma geldikçe hep geliyorum buraya. Onun mezarının başında ağlıyorum. İşte bu hikayeyi hiç aklımdan çıkaramıyorum. Öyle kendilerini anne zannedenler var ki doğurdukları çocukları cami önlerine, hatta çöplere bile atanlar var. İşte ben de böyle bir annenin evladı olduğum için çok mutluyum. Çok onurluyum. Sizlerle bu hatırayı paylaşmak istedim. Tekrar annemin Anneler Günü'nü kutluyorum. Onu çok seviyorum.